Merhaba, ben Üsküdar Üniversitesi öğrencisi Elif Pars. Üsküdar Üniversitesi voleybol takımında burslu sporcu olarak üniversitemi şampiyonalarda temsil ediyorum. Şimdi size bir dakikada sportif faaliyetlerimizden bahsedeceğim. Üniversitemizde bilimsel çalışmaların yanı sıra sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler de destekleniyor. Üsküdar Üniversitesi'nin spor bursuyla sporcuları desteklemesi ve kaliteli teknik kadrosu olan voleybol takımının olması sebebiyle tercih ettim. Bu yıl katıldığımız şampiyonada çeyrek finale kadar yükselerek önemli tecrübeler kazandık. Ayrıca üniversitemiz basketbol, korfbol, futbol ve bireysel branşlarda da sporcuları destekliyor. Sağlık, Kültür ve Spor Direktörlüğünde görev yapan alanında uzman antrenörlerimizle üniversite sporuna yön veren gençler olarak eğitimimize devam edebiliyoruz. İyi bir eğitim alırken çok sevdiğin sporu da yapmayı düşünüyorsan mutlaka gel derim. Geldiğinde görüşürüz.